Alkışlar son yarışmacımız Saadet Hanım için. Saadet Hanım nasıllar?
İyiyim, teşekkür ederim.
Daha da iyi olursunuz kazanırsanız efendim.
Umarım.
Çünkü yüksek puanlar bekliyorduk. Halihazırda birinciliğini sürdüren Deniz Hanım bile daha yüksek puanlar alabilirdi. Son soruda aldığı o gereksiz harfi hatırlıyorsunuz değil mi? Hı hı. dokuz bine çok rahat ulaşabilirlerdi efendim. Sonrasında bir nekahatle uğraştı Şeyma Hanım. O da yüksek puanlara ulaşabilecek gibiydi. Kendi canını sıktı. Mirsat Bey ne güzel yarıştı. Değil mi?
Hepsi güzel yarıştılar aslında.
Çok güzel yarıştılar. Mirsat Bey özellikle uğraştı kazanmayayım diye. Bilmiyorum neden. Duygu Hanım bütün sıkıntı ilk sırada yarışıyor olması. Duygu Hanım'ı ikinci, üçüncü sıraya koysaydık şu anda başka bir hikaye anlatıyor olurduk. Ama bunların hepsi geldi geçti.
Evet.
Artık sıra sizin sıranız. Şu işi bitirin efendim.
Evet.
Hevesler kursaklarda bir kalsın.
Bitirelim birlikte.
Başlayalım mı?
Lütfen.
Buyurun geliyor. Paralizi de denen,
Felç.
yeter o kadar dedim ben de. dört yüz puan diye haykırmak istedim efendim. Gerisini okumak istedim. Ama burada biraz zorlanabilir misiniz acaba? Göreceğiz. Bir bakalım.
Okuyalım.
Size biraz uzak bir konu olabilir. Çelik yüzeyleri film tabakası gibi kaplayıp paslanmaya karşı koruyan bir elementtir. Bu bir elementtir. Kaplama işlerinde çok kullanılır.
Krom.
Şimdi düşündüm ki kullandığınız araç gereçlerin büyük bir kısmı krom kaplamadır efendim. O da benim cehaletim olsun, kusura bakmayın.
Rica ederim. Otomobillerde de var.
Ha, otomobiller doğrultusunda hani ne bileyim Saadet Hanım herhalde ilgilenmiyordur otomobillerdeki krom kaplamayı diye düşünüyordum da yani hekim olarak kullandığınız araç gereç de krom kaplama.
Günlük hayatta birçok yerde. Evet. Evet.
O aklıma gelmemişti. Buyurun yenisi geliyor. Yağ asiti tuzlarından elde edilen kalıp, toz veya sıvı haldeki temizlik malzemelerine sabun diyoruz.
Sabun.
beş yüz puan kazandırıyor bize. Arapça kökenli bir kelime ama unutulmuş bir kelime değildir. Naftalin demek ayıp olur yani bu kelimeye. Bir bakalım. Sözü birine veya birilerine yöneltme.
Hitap.
Çok güzel. Saadet Hanım tebrik ederim. Tebrik ederim. Bu biraz zorca bir soru efendim. Bakalım bunda da harf almayacak mısınız? Merak ediyorum. Görelim. Bir ölçüm aletinin adı ki bu ölçüm aletinin adı argoda hile, düzen, tuzak anlamlarında kullanılıyor.
Hile, düzen.
Tuzak.
İpucu,
Efendim şimdi bu dijital ölçüm, ölçüm cihazları çıktıktan sonra pek kullanılan bir şey değil. Ama böyle milimetrik ince ölçümler yapmak için.
terazi filan değil. Cetvel. Bir, ha
Cetvel de sanki böyle ağzı olan bir cetvel gibiydi onlar. Hani aralığı olan cetveller gibiydi.
bir harf alayım.
Aldık bir harf. Sokak jargonunda hile, düzen, daha güzeli tuzak.
Bir harf daha alayım.
Bana tuzak kurdular, bana nokta no- kumpas.
Kumpas.
Uğraştırdı biraz. Biraz uğraştırdı. Çünkü yavaş yavaş galiba yok olmakta olan bir alet. Onun yerine dijitalleri çok kullanılıyor.
As aslında duyduğum bir şey ama o anlamını bilmiyordum. Kumpas kurmak olarak duymuştum.
Uçtu gitti. Uçtu gitti. iki bin iki yüz puana ulaştırdı sizde. Daha beş soruya cevap verebildik. Şu bulunduğumuz noktada kazandığımız puan şahane bir puan efendim. on tane harf alabilirsiniz. on tane soru kalmadı size soracağım.
Pekala.
Buyurun altı harfli cevapların sonuncusuna. Kelime anlamı ruh hastalığına tutulmuş olup genel bir hakaret tabiri olarak kullanılan söz. Batı kökenli bir söz.
Man, manyak.
Manyak. altı yüz puan değerinde. Gülerek bakıyor Şeyma Hanım. Tam benlik soru diyor. Ama dalı onun o yüzden. Değil mi efendim? Klinik çalışıyordunuz siz.
Evet.
Hah, gelsin yenisi. Genellikle yerleşim yerlerinin yakınında olan sık ağaçlıklı yerler için kullanılır bu söz. Sonunu aldığı.
Koruluk.
Tebrik ederim Saadet Hanım. Peki yani yardım da istemiyorsunuz. Ne güzel, ne güzel. Buyurun gelsin.
E bazen
Buyurun gelsin yenisi. Yine sonunda ek var. Bol ve geniş olmayan. Daha güzeli sınırları dar.
Kısıtlı.
Hiç harf almadan mı? Tebrik ederim sizi. Vallahi bravo. Bunlar inim inim inletecek sorular. Bütün samimiyetimle söylüyorum. Gelsin yenisi. Eskiden şerare de derlermiş ateşten kopan o küçük zerreye.
Kıvılcım.
Biz şimdi kıvılcım diyoruz. beş bin oluyor böylelikle kasa. dokuz bin altı yüz puana doğru koşuyorsunuz. Bence kısıtlı zor soruydu. Bence kıvılcım da zor soruydu. O yüzden hemen arkadan gelen soruları kolayından seçmiştik efendim. Buyurun afiyet olsun. Keskinliğini kaybetmek.
Körelmek.
Körelmek. Bu da çok problem yaratmaz. İki kelimeden oluşur. İlk dokuz harfli cevaptır. İki kelime olduğunu unutmayalım ne olur. Buyurun. Endamın tamamını yansıtan büyük ölçekli, buyurun, sırlı camlara boy aynası deniyor.
Boy aynası.
Kasa altı bin yedi yüz oluyor. Yine iki kelimeden oluşuyor efendim. Bu arada iki dakikadan fazla süreniz var, farkındasınız herhalde. Harf almak yerine gerek yok. O süreyi kullanınız. Buyurun bakalım. Yer altından çıkarılmış ve henüz işlenmemiş olan doğal, yanıcı, mineral yağ.
Petrol.
Ama nasıl?
Ham petrol.
Ham petrol dokuz yüz puan daha demek. Şimdi bir nefes alalım. Maşallah benim zor dediğim sorularda hiç sıkıntı çekmeden, hiç harf almadan cevapları teker teker yapıştırdınız. Fakat bu ikileme gibi bir şey. Daha doğrusu iki ayrı kelime, birbirine benzer iki ayrı kelime yan yana gelmiş ve böyle bir kalıp oluşturmuş. Şiirlerde, şarkılarda, özellikle türkülerde, halk şiirlerinde karşımıza çıkan bir söz dizisidir. Şöyle soru verdik.
Üzerinde gür otlar biten, yeşili bol, gezmeye elverişli, geniş ve ferah alanlar için kullanılır bu iki kelimeden oluşan tabir.
Çayır çimen.
Ne diyeceksiniz?
Çayır çimen.
Ben de sizi tebrik edeceğim. Vallahi bravo. Bir an için bile düşünmediniz, tereddüte düşmediniz. Bence zordu. O yüzden ikincisini kolayından seçmiştik. Buyurun efendim. Bilgisayarın görüntü vermesini sağlayan birim
Ekran kartı.
nedir efendim?
Ekran kartı.
Ekran kartıdır efendim. İki tanecik harf aldınız. O da nazar değmesin diye.
Kumpas.
<laughs> Özellikle üzerine bir dakika kırk bir saniye gibi bir süre arttırdınız ki hafta finaline geldiğinizde bu yapı bütün rakiplerinizi ürkütecek efendim. Şimdi artık rakip değilsiniz, ekipsiniz ya. Ekip arkadaşlarınızdan size bir alkış isteyelim. Ve onlara da çok teşekkür ederim. Duygu Hanım'a çok teşekkür ederim. Samimiyeti ve içtenliği için. Çok güzeldi sizinle hem sohbet etmek hem yarışmak efendim.
Benim için de öyleydi. Çok teşekkür
Eksik olmayın. Sonra Deniz Hanım'a çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Üçüncüde hayır var derler. Deniz Hanım.
Ben çok isterim.
Hı? Bu sefer yalnız Şeyma Hanım'ı başka bölüme alacağım.
Tamam.
Haberiniz olsun. Yani ikiniz de kazanırsanız hafta finalinde birleşirsiniz. Hesabı da yüksek tutarsınız o zaman. Olur mu?
Olur.
Mirsat Bey de çok özletmesin kendisini. Değil mi? Ne güzel olur.
Tekrar bir tekrar gelmek isterim doğrusu.
Bir böyle yarım ağız söylediniz ama hadi neyse bakalım.
En azından bugün e, Saadet Hanım çok iyi bir performans gösterdiği için üzüntümü biraz azalttı.
Değil mi?
E, hiç aklımda kalmayacak Saadet Hanım tebrik
Her şey yolunda giderse efendim hafta şampiyonu olacak. Sonrasında da tur şampiyonu unvanını kazanırsa da dersiniz ki elendiysek de tur şampiyonluğuna elendik. Hadi bir alkış daha verelim. Şunu da teslim edeyim. Harcarken bizi hatırlarsınız. Müsaade ederseniz siz burada otururken de ben bölümü kapatayım. Güzel insanlarla tanıştık, keyifli vakitler geçirdik efendim. Her birine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Sizleri de bekliyoruz. Katılmak istiyorsanız ne yapacağınızı biliyorsunuz. O gün gelinceye kadar da kendinize iyi bakın. Bizi de öksüz bırakmayın. Hoşça kalın.